Bu neymiş? Eksi elli beş inanılmaz sekiz deney.
Herkese merhaba.
Oo. Ruhi Çenet'ten başlayalım o zaman.
Ben Ruhi. Dünyanın en soğuk şehri olan Yakutsk'ta hava
Ya bu ne bu? Bu niye altta bu duruyor ya? Bu niye kapanmıyor? Çok sinir oldum lan şuna. Buna koyayım.
sıcaklıkları eksi altmış santigrat derecenin altına kadar düşüyor. İstanbul'dan yaklaşık on bin kilometre yol kat ettikten sonra Rusya'nın Sibirya bölgesinde özerk bir cumhuriyet olan Yakutistan'ın başkenti Yakutsk'tayız. Ve bugün hava sıcaklığı eksi elli beş santigrat derece.
Videonun sesi çoksa söyleyin.
Adeta kan donduran bu soğukta sekiz deney yapacağız. Bir yumurtanın sıvısı kabuğunu taşıyabilir mi? Veya spagetti bir çatalı havada tutabilir mi? Havanın
İzledik bunu. Ben izlemedim.
soğukluğundan titreyen ellerimizle tutamadığımız çatalı sabitlemek için basit bir sistem kurduk.
Burada insanlar gözlük kullanamazlar. Çünkü gözlüklerin sapları metal olduğu için çok soğuk olduğundan dolayı bu saplar insanların derilerine, etlerine yapışır ve çıkarmak istediklerinde etlerini, derilerini sökebilir. Şimdi elimde insan etine benzeyen bir et parçası var. Mesele temas ettirelim. Çok soğuk.
Aa, bunları izlemedik.
Çift eldiven giyiyordum. Büyük olanını çıkardım çünkü parmaklarımı kullanmak istiyordum ki bu eldiven buz tutmaya başladı bile. Ellerim çok üşüyor.
Birkaç dakika içinde gördüğümüz sonuç bize buranın bir buz cehennemi olduğunu yine hatırlattı. Burada her şey donuyor.
Üşüdüm ya.
Şimdi bunu buradan ayıralım. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Oha ne güzel lan.
Spagetti kendi başına çatalı tutabiliyor.
Ne kadar sürede dondu acaba? Söyledim onu, gör, duymadım.
Şuna bakar mısın ya? Çok acayip.
İki dakika. Birkaç dakika.
Düşünsenize, gözlüğünüzü çıkarıyorsunuz. Normal bir günden gelmişsiniz ve gözlüğünüzün metal sapı çok önemli noktadaki damarların bol olduğu bir yerdeki etinizi beraberinde getiriyor.
Bunu dil gibi düşünebilirsiniz işte.
İşte böyle. Oh. İnsanüstü bir soğukluk. Evet, bir balon deneyi yapalım.
Ha. <laughs> Ağzına geldi.
Şimdi bunları dondurmaya ve daha sonra bunlarla bowling oynamaya ne dersiniz?
Benim yöntem.
Bu gömlek sizce ne kadar sürede donar? Bekleyelim ve görelim.
beş dakika.
Gömlek ıslak olduğu için parmaklarımla tabii temas ettiğimden dolayı buralar da ıslandı. Eldivenim nasıl buz kütlesine dönüştü. Şu an ellerim çok üşüyor. Eldiven takmasam sanki daha iyi. Ama tak
Abi sesi kıs. Arkadaşlar ses iyi mi kötü mü? Bana bir net bir cevap verin. Çünkü milletin artık sikinin keyfine ses ayarı yapmaya başladık ya. İyi mi ses şu an? İyi. Tamam. Sesi kıs fazla mı? Bana göre iyi. Tamam bak çok küçük daha kısıyorum. Hı. Benim sesim belki az kalıyor olabilir diye.
takmazsam da olmaz. Çıplak eller yirmi saniyede çok acıtmaya başlıyor.
Ben de tereddütlüyüm de o yüzden.
yirmi dakika dışarıda çıplak bıraksam elimi tamamen kaybedebilirim. Soğuk ısırması deniyor buna. Kulağımın nasıl şiştiğini biliyorsunuz. Sadece üç dakika kalmıştı dışarıda. Kirpiklerim dondu bile. Hava sıcaklığı eksi elli beş santigrat derece civarında.
Eksi elli beş nedir ya?
Evet, para harcamadan bowling nasıl oynanır? Balonların içine su doldurduk gördüğünüz gibi. Soyarsanız karşınıza buzdan toplar çıkacak
beş dakika kıyafet için demiştim. Bu herhalde bir üç saat falan sürmüş.
gibi. Pet şişeleri de yine buza sakladık. Labut elde ettik. Cam şişe gibi ses çıkardığını duyuyorsunuz.
Metal plaka olmuşlar resmen tişörtler.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey var mı ya? Şuna bakın. <laughs>
<laughs> Metal sesi geliyor ya. What the fuck?
Bakın.
üç lira yollamış.
Elim yer nasıl görünüyor.
Tukan abi yayınlar eyvallah. Abi Mars'tan gelen görüntüleri izleyek.
Abi ben dayanamıyorum. O kadar canım acıyor ki.
Bakarız ona.
Evet, kıyafet deneyinden sonra eldivenin hali. En son ellerimi şöyle tutmuşum bir şeyi alırken olduğu gibi kalmış.
Parmakları da beyazlamıştır ha.
Soğukta bayağı uzun dursaydı bu parmakları kalıp olarak görebilirdiniz. Parmaklarım işte bunun içindeydi. Tam bükülmüyor öyle. Donmuş.
Yapıştığını görüyorsunuz. Kendi başına duruyor bile. Bildiğimiz boya havlusu. Bundan kızak yapabilir miyiz? Görüyorsunuz
Ruhi abi evli mi? Yok, benim bildiğime göre değil.
kaynar su. Bakalım suyun sıcaklığı mı yoksa havanın soğukluğu mu galip gelecek?
Bunu izledik mesela. Bu önceki videosunda var.
Anında buz kristallerine dönüştüğünü görüyorsunuz. İşte hava bu kadar soğuk ve açıkta kalan yerlerimizi kısa süre içinde işte bu kadar soğutuyor.
Evli diyorlar lan. Allah bilmiyorum. Neyse. Ya yanındaki kız kardeşi diye biliyorum ama evli mi bilmiyorum.
Kızağımız hazır.
Bayağı kızak yaptı. Orası da zaten pis olmuş.
Harika. Bir daha yapacağım.
E kardeşi. Ben kız kardeşi demedim mi? Civciv hoş geldin.
Muzu bir süre buzda bıraktık ve bunun bir çekiç kadar sertleştiğini düşünüyorum. Burada insanlar zor durumda kaldıklarında buzlanmış meyveleri dahi çekiç olarak kullanabiliyorlar. İşte bunun ispatını görelim şimdi. Şu görseli her yerde görmezsiniz herhalde. Bir, iki, üç.
Bu çok iyi bir görüntü ya.
Su deneyini yaparken çantamız ıslandı. Sadece iki dakika sürdü deneyi yapmamız. Nasıl kas katı olmuş görüyor musunuz? Üstüne sadece birkaç damla su damlamış sadece.
Ya abi eksi elli beş diyorsun ya. Yani o, o- olmama şansı var mı bunların?
Ben bunu direkt böyle alacağım. Her şey böyle donuyor işte.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Rica ederiz. Güzel videoymuş. Güzel ya, böyle gezmesini falan seviyorum ben.